Dün akşam apartmanımızın olağan toplantısını yaptık. Geçen yıl beni yönetici seçmişlerdi. Bir arkadaşımızın da tavsiyesiyle. 15 daireden oluşan küçük bir bina. 30 lirada aidat topluyoruz. O kadar kısıtlı bir bütçemiz var. Yani hatta ben elektrik faturasına şöyle baktığım zaman bu ay üst katlara çok fazla misafir gelmiş. Yanımdaki diyor ki abi nereden bildin diyor ya. Dostum, milimetrik hesap yapıyoruz. Asansör fazla çalışmış. Üst kattaki daireler asansörü fazla kullandıkları için 20 lira elektrik parasını ben cebimden ödemek zorunda kalıyorum. O kadar kısıtlı bütçemiz var. Şimdi iki tane amca geldi orada. Amcalarla konuşuyoruz. Dedim var mı sorunu şikayet olan? <coughs> Amca dedi ki yani dedi bir yıllık dedi bir yönetim süreciniz oldu. Hiç dedi hizmet alamadık dedi ya. Hiç dedi güzel şeyler olmadı dedi ya. Amca ne bekliyordun dedim ya. Ne bileyim dedi işte böyle boya, alçı yani işte bahçeler, ağaçlar, bina dış cephesi su alıyor. Hiç dedi bunlarla ilgili dedi bir çalışma yapmadınız dedi ya. Ya dedim amca. Ya bunları ben cebimden mi ödeyeceğim? Benim yönetici olarak bir gücüm yok, oyum da yok. Yani siz karar vereceksiniz, ben onları organize edeceğim. Size getireceğim şartları siz seçeceksiniz. Yani ben kendi cebimden bunu ödeyemem. İkincisi ben size söyledim mi benim elimde bir sihirli değneğim var. Beni yönetici seçerseniz her şey çok güzel olacak. Aha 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 bling. Her şey harika olacak dedim mi? Veya ben size gelip de arkadaşlar UNESCO'dan ve Dünya Bankası'ndan hibe kredi alarak binamızı muhteşem bir residence haline getireceğim. Böyle bir şey dedim mi? Yani ne bileyim dedi. Öbür amca da onu destekliyor. Evet diyor ya, yani hiç diyor hizmet olmadı. Yahu arkadaşım daha 6 ay önce kış başlamadan size ben mesaj çektim WhatsApp grubundan. Arkadaşlar bakın kış geliyor. Ağaçlar çok büyümüşler. Bunları budamamız gerekiyor. Her daire 50 lira para verecek ekstra bu ay. Eğer budatmak istiyorsanız dedim. 3 kişi haricinde hiç kimseden cevap çıkmadı. Amca sen de bu cevap çıkmayanlardan birisin. Sen de bana yazmadın. Doğru mu? Yani diyor ben zaten diyor WhatsApp falan ben o şeyleri bilmem ki diyor ya. Genç delikanlı vallahi bilmem ben onları diyor. Yahu neyi bilmiyorsun? Daha geçen gün saat 11'de üst kattaki komşunu gambazlayan adam sen değil miydin? Bana fotoğraf ve üstelik video bile attın. Yok yok diyor onlar ya ben öyle bir şey yapmadım. Belki benim torun yapmıştır diyor. Senin torun yok ki burada.
Yani hakikaten çok acayip şeyler yaşıyorum ya. Bunlar şaka falan değil ha, gerçek. Ya bir de beni şöyle zannediyorlar mesela, işte bina yöneticisi beni bazen böyle sosyal hizmetler uzmanı falan sananlar var. Ya çok başka bir şey söyleyeyim. Sabahın 4'ü ki ben telefonlarımı genellikle kapatmam yani, sürekli açıktır benim telefonlarım. Sabahın 4'ü telefon çaldı. Dedim eyvah bir şey oldu herhalde. Açtım. Alo dedim. Yönetici abi merhaba abi. Merhaba abi. Buyur aga, derdin ne? Abi eve geldim kapı kilitli biliyor musun? Bilmiyorum da dedim oğlum kilitliyse aç. Açacağım anahtar yok abi. Lan tamam da oğlum beni niye arıyorsun ya? Yani bir abi olaraktan diyor abi, yani bize bir yardımcı olursan hani icabında. Dedim oğlum kapat lan şu telefonu. Kapat git dışarıda bir yerde yat dedim ya. Yani hanım zaten bastı küfürü. Duydu mu bilmiyorum da ya gerçi duysa ne olacak ki? Yani o kadar enteresan beklentiler var ya. Mesela bu iki amca özellikle. Adam beni arıyor. Aa, neredesin delikanlı sen ya? Yönetici kardeşim. Ya dedim amca buradayım buyurun. Ya hiç gelmiyorsun diyor ya. Ya dedim amca nereye geleyim? Ya ne bileyim arada bir gel buraya diyor ya. Yani şu amca diyor ki bu yönetici ya. İşte ben bunu istediğim zaman çağırayım. Bunu oturtturayım. Bununla ben konuşayım. Ya amcanın dili şişmiş. Çağıracak beni işte anılar, ay gidi günler, hey başlayacak abi liseden, üniversite, askerlik, Allah'ım. Amcacığım dedim, temizlik yapıldı mı? Amca dedim kapı otomatiği çalışıyor mu? Amca senin zile bastığın zaman zil çalıyor mu? Kapının dedim yayında bir problem var mı? Açık kapalı kalıyor mu? Bir sıkıntı. Yok dedi yani her şey. İşte dedim amca bitti. Bak dedim benim görev burada bitti. Yani öyle gelip seninle konuşacak vaktim yok. Hakikaten böyle şeyler yaşıyorum ya. Hanım bazen bana diyor ki sen de diyor peygamber sabrı var diyor. Ya dedim ne yapacaksın? Yani sabır olmasa ne yapacaksın? Aga hangi biriyle uğraşacaksın ya? Abi komşuyla problem yaşayan yani ha bir de şey var. Üst kattan sürekli gürültü geliyor. Yönetici onu döv. Ya böyle bir beklenti içerisinde olan var ya. Yani beni böyle biraz yapılı falan mı görüyorlar ne yapıyorlarsa. Yönetici abi aşağıdaki bakkalcı işte arabayı oraya park ediyor onu döv. Ya öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bunları ben yapamam. Kanun var. Devletin bir kanunu var.
Varsa bir sorununuz. Yönetici bunu uyarıyor ki uyardık. Ha sorun çözülmüyor mu? Abi gideceksin o zaman şikayetini yapacaksın. Sonra mahkeme size diyecek ki abi rahatsız mısınız? Rahatsız abi imza toplayın abi. İmza toplayacağız. Kiracıysa veya ev sahibiyse artık neyse buna göre mahkeme karar verecek. Yani yönetici gidip de adamı dövmez. Böyle bir şey yok. Üstümüze hep halı çırpıyorlar. Hiç onu durduramadınız. Ne yapayım? Gideyim ablayı mı döveyim üst kattaki? Böyle bir beklenti içinde olan var ya. Abone olun. Abone olun. YouTube'u patlatacağız. Bunlar şaka değil. Daha çok hikayeler var. Abone olun. Kurtarın beni bu hayattan.